Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve bihi nesta'in. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Hırsın azgınlığından, gazap ve öfkenin haddi aşmasından, hasedin galebe çalmasından, sabrın zaafa uğramasından sana sığınırım. Kanaatin azlığından, ahlakın bozulmasından, şehvetin azdırmasından, bağnazlıktan sana sığınırım. Hevaya uyup sana muhalefet etmekten, gaflet uykusundan, külfet altında ezilmekten, batılı hakka tercih etmekten sana sığınırım. Günahta ısrardan, kulluğu az fakat masiyeti çok olmaktan, zenginlerin böbürlenmesinden, fakirleri hor ve hakir görmekten sana sığınırım. Yanımızda bulunanlara sui muamelede bulunmaktan ve ehli maruf olan güzel ahlaklı insanlara teşekkürü terk etmekten sana sığınırım. Rabbim, derdest edilip hizlana uğramaktan, hakkımız olmayanı yemekten ve bilmediğimiz bir konuda kelam etmekten de yine sana sığınırım. Ey kudreti sonsuz Allah'ım! Çirkin ve kötü düşüncelerden, başkalarını tahkir etmekten, şeytanın vesveselerine aldanmaktan, zamanın başkalaştırmasından sana sığınırım. İsrafa girmekten, kafi olanla yetinmemekten, düşmanların şamatasından, mal mülk sahiplerine muhtaç olmaktan, hayat şartlarının ağırlaşmasından ve hazırlıksız bir vaziyette ölüme yakalanmaktan da sana sığınırım. Ya Rab, dayanılmaz hasret ve hicranlar yaşamaktan, şekavetin karanlık vadilerine yuvarlanmaktan, kötü akıbetten, sevaptan mahrum kalıp azaba düçar olmaktan da yine senin rahmet, şefkat ve mağfiretine sığınıyorum. Ey Erhamur Rahimin olan Rabbim, bütün bu saymaya çalıştıklarımdan bizleri muhafaza buyur ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ehline salatü selam eyle. Gece ve gündüzü kuvvetiyle yaratan, onları kudretiyle birbirinden ayıran, her birisi için belirli bir sınır ve süre koyan ve kullarının rızıklarını temin ve hayatlarını devam ettirmeleri için geceyi gündüze, gündüzü de geceye katan Cenab-ı Allah'a her türlü hamdü senalarla hamdolsun.
Gündüzün yorgunluğunu bir sükunet içinde atabilsinler diye kulları için geceyi yaratan O, uyuyup dinlenebilsinler, yeniden zindelik ve canlılık kazanabilsinler ve hayatın meşru zevk ve lezzetlerinden istifade edebilsinler diye onu bir örtü ve elbise yapan da yine O'dur. Odur ki kulları Rabbilerinin kendileri için takdir buyurduğu lütufları arayıp araştırsınlar, rızık yollarına müracaat etsinler, yeryüzünde gezip dolaşsınlar, Allah'ın adını ansınlar ve böylece hem dünyadaki ihtiyaçlarını gidersinler hem de ötede cennet aleminde yüce mertebelere nail olsunlar diye gündüzü de aydınlık yaratmıştır. Bütün bunlarla o yüceler yücesi bir taraftan kullarının işlerini bir düzene koymakta, diğer taraftan da onları imtihan etmektedir. Kullukta bulunmaları, farzları yerine getirmeleri ve ilahi hükümleri tatbik etmeleri gereken yerlerde nasıl davrandıklarını kendilerine göstermektedir. O, kim doğru yolun dışındadır, kim o yolu izlemektedir, çok iyi bildiğinden kötülük yapanlara ancak yaptıklarının karşılığıyla mukabelede bulunur. İyilik yapanları ise iyiliğin en büyüğüyle mükafatlandırır. Allah'ım, gecenin karanlığını yarıp sabahı ortaya çıkardığın, gündüzün ziyasından bizleri faydalandırdığın, rızık kaynaklarını gösterdiğin ve bizi afet ve musibetlerden koruduğun için sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Allah'ım, biz ve bütün varlık, sema ve yer, her ikisi içine serpiştirdiklerin, sabit ve hareketli olanlar, oturanlar, ayakta duranlar, havada yükselenler ve toprağın altında bulunanlar, hepimiz sana ait olarak sabahladık. Senin kabzayı tasarrufunda erdik sabaha. Hakimiyet ve saltanatın üzerimizde ve meşiyetinle çepeçevre sarılmış olarak her fiil ve hareketimiz senin emir ve tedbirin dahilinde cereyan etmektedir. Yapıp ettiklerimiz senin hakkımızdaki takdirinden ibarettir. Bizden ortaya çıkacak olan bütün hayırlar ancak senin ihsanlarındır. İşte yepyeni ve taptaze bir gün her halimizi görüp gözetmek üzere başlıyor. İhsanla hareket edersek bizden memnun ayrılacak. Fakat günahlara girersek o zaman da bizden şikayetli olacak.
Allah'ım, Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline salat eyle. O salatü selamlar hürmetine bize de bugünümüzü hasenat ile tamamlamak, küçük ya da büyük herhangi bir günah işlememiş, hiçbir seyyiata bulaşmamış olarak onunla vedalaşmak nasip et. Bol bol hasenat işlemeye bizi muvaffak kıl. Dinin hoş görmediği çirkinliklerden ve münkerattan bizleri uzak eyle. Bugünümüzü başından sonuna kadar bizim için hamd, şükür, ecr-ü mükafat, ahiret hazırlığı ve fazl-ı ihsanla doldur. Allah'ım, hasenat ve seyyiatımızı kaydetmeye memur kıldığın kiramen katibin meleklerinin hakkımızdaki vazifelerini kolaylaştır. Amel sayfalarımızı iyiliklerle doldur ve bir kötülüğe girip onlara karşı utanılacak hallere düşmekten bizi koruyuver. Allah'ım, içinde bulunduğumuz bugünün her anında ibadet ve şükürden nasibimizi bol eyle ve hepsi her şeyi dosdoğru kaydeden meleklerini o anlarımıza şahit eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aile halkına salat eyle. Bizi de önümüzden arkamızdan, sağımızdan solumuzdan, hasılı her tarafımızdan gelebilecek tehlikelerle karşı karşıya gelmekten ve masiyetlere düşmekten koruyuver. Bizi en geniş manasıyla kulluğa eriştir ve muhabbetine ulaştıracak güzelliklerde istihdam buyur. Allah'ım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şefaatçi yaparak, Yüce Kitabın Kur'an-ı Kerim'i şefaatçi yaparak bunları senden talep ediyoruz. Ne olur Allah'ım bizlerin de dualarımıza icabet buyur. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.